Mini masal.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlere mavi ve yeşil renkleriyle gökyüzünde parlayan güzel bir gezegenden bahsedeceğim. Bu gezegenin adı Dünya. Evet, doğru duydunuz. Bu sefer masalımız kendi gezegenimiz Dünya'nın macerasıyla ilgili. Hazırsanız, masalımıza başlayalım. Bir zamanlar, evrenin derinliklerinde, güneşin etrafında dönen bir gezegen varmış. Bu gezegenin adı Dünya'ymış. Dünya, okyanusları, dağları, ormanları ve çeşit çeşit canlılarıyla çok renkli ve hareketli bir yerdi. Ancak bir gün Dünya kendini biraz yorgun hissetmiş. Neden bu kadar yorgunum, diye düşünmüş. Dünya, yorgunluğunu anlamak için etrafına bakmaya başlamış. Şehirler, ormanlar, nehirler, dağlar. Her şey çok güzel görünüyormuş. Ama bir şeyler eksikmiş. Dünya dikkatlice baktığında, insanların çevreyi korumadığını, ağaçları kestiğini ve suları kirlettiğini fark etmiş. Bu durum dünyayı çok üzmüş. Böyle giderse ne olacak, diye düşünmeye başlamış. Bir gün dünyanın yanına minik bir kelebek gelmiş. Kelebek, "Merhaba dünya, neden bu kadar üzgünsün?" diye sormuş. Dünya, "İnsanlar beni çok yoruyor. Oysa ki ben onlara hayat veriyorum. Ama onlar doğayı korumayı unuttular," demiş. Kelebek, dünyanın söylediklerine çok üzülmüş. Belki de onlara hatırlatmalıyız, demiş. Dünya, kelebeğin bu fikrini çok beğenmiş. Haklısın. İnsanlara, doğayı korumanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatmalıyız, demiş. O andan itibaren, Dünya ve kelebek birlikte çalışmaya başlamışlar. Kelebek, ormanlarda uçarak her çocuğa ve yetişkine doğayı korumanın önemini anlatmış. Dünya ise insanların çabalarını gördükçe, kendini daha iyi hissetmeye başlamış. Yıllar geçmiş, insanlar dünyayı korumaya daha çok özen göstermeye başlamışlar. Ağaçlar yeniden büyümüş, nehirler temizlenmiş ve hayvanlar özgürce dolaşmaya başlamış. Dünya artık yorgun değil, mutluymuş. Kelebek de çok mutluymuş. Çünkü dünyanın gülümsemesini görmek ona en büyük ödül olmuş. Ve böylece, dünya kendini yeniden güçlü hissetmiş, mavi ve yeşil renkleriyle gökyüzünde parlamaya devam etmiş. Çocuklar, unutmayın, dünya bize hep güzel maceralar sunar ama biz de ona iyi bakmalıyız. Çünkü o, bizim evimizdir. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.